Abi öğretmen mi geliyor?
Buyurun hocam.
Gruptaki öğrenciler kitapları evde getiriyor.
650 civarında okulumuz mevcuttur. Bunun 460 civarında okullarımızda kütüphane mevcuttur. Bizim yaptığımız tespitler sonucunda 189 okulumuzun kütüphanesinin olmadığını tespit ettik. Bu bağlamda bu 189 okulumuzun hızlı bir şekilde kütüphanesinin tamamlanabilmesi için bu proje kapsamında 3 meslek lisemizle, bizim üretim yapan 3 meslek lisemizle hızlı bir şekilde bir protokol imzaladık. Ve 3 meslek lisemiz hızlı bir şekilde bu kütüphanelere malzeme üretmeye başladı. Şu an itibariyle bu 189 okuldan 57 okulumuza bu proje kapsamında kütüphane kurduk. Şu anda 104 okulumuzda da kütüphane kurulum çalışmaları son hız devam ediyor. Öyle ümit ediyorum ki Yılbaşını bulmadan, yani 2022'ye ulaşmadan önce bu 189 okulumuzun kitap kurulum çalışma, kütüphane kurulum çalışmaları inşallah bitecektir. Bu bağlamda Batman İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bu projeyi önemsiyoruz ve inşallah en kısa sürede tüm okullarımızda bu kütüphaneleri kuracağız ve çocuklarımızın kitaba ulaşma noktasındaki sorunları sıfıra indireceğiz inşallah.
Gördüğünüz gibi burası adeta bir fabrika gibi çalışıyor. Burada şu anda 52 öğrencimiz, 5 öğretmenimiz ve 4 de usta öğreticimizle yıl boyu faaliyetlerini, üretim faaliyetlerini devam ettiriyorlar. Geçtiğimiz ay Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Sayın Emine Erdoğan'ın himayelerinde Sayın Milli Eğitim Bakanımız, Sayın Kültür Bakanımız ve Sayın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımızın teşrifleriyle Kütüphanesiz Okul Kalmayacak kampanyası başlatılmıştı. Bu kapsamda ülke genelinde bütün okullarda, kütüphane olmayan bütün okullarda en kısa süre içerisinde kütüphanelerin yapılıp öğrencilerimizin hizmetine sunulması hedeflenmişti. Şırnak ilimizde de bu proje kapsamında, Kütüphanesiz Okul Kalmayacak projesi kapsamında ilkokul, ortaokul ve lise düzeyinde 505 okulumuz bulunuyor. Bu 505 okulumuzun 263'ünde kütüphanemiz çok şükür mevcut. Geriye kalan 242 kütüphanesi olmayan okulumuz var. Bu konuda bakanlığımız bize 2,5 milyon TL civarında bir kaynak tahsis etti. Ve bu kaynakların mesleki ve teknik eğitim, mesleki ve teknik Anadolu liselerimizde kullanılarak kütüphanelerin kurulumunun gerçekleştirilmesi planlandı. Gayet güzel üretmişler değil mi?
Ya. Şimdi de Şehri Nuh İlkokulu'muzdayız. Burada bir kütüphane kuruldu çocuklar sizin için. İlk etapta 101 okulumuzda kütüphane kurulumunu gerçekleştiriyoruz. İçinde bulunduğumuz Kasım ayı, yani bu ayın sonuna kadar 101 okulumuzun kütüphanesi imalatları bitirilecek, montajları yapılacak ve öğrencilerimizin, okullarımızın hizmetine sunulacak. Geri kalan 141 okulumuzda da içinde çalışmalar devam ediyor. Onlarla ilgili de seri bir şekilde imalatlar yapılacak ve inşallah yıl sonuna kadar o okullarımızda da kütüphaneleri tesis edeceğiz. Senin. Gerçi ikisini bu vesileyle ilimizde de bir kütüphanede sen kur kampanyası başlatıyoruz ve hayırseverlerimizden, sivil toplum teşkilatlarımızdan ve eğitim paydaşlarımızdan bu konudaki çalışmalara ortak olmalarını rica ediyoruz. Haydi. Bravo, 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 bravo. Nasıl? Kütüphanemiz güzel mi çocuklar? Evet. Beğendiniz değil mi? Bak. Evet. Peki, başarılar diliyorum hepinize. Her çocuk bir kitap, kitaplar kütüphanelerine kavuşuyor. Kütüphanesiz okul kalmayacak. Bravo.